Evet biri beni dersimi çaldı.
Er zijn drie vier.
Yerime oturdu.
Ja.
Ne olacak? Hangisi olacak?
Er zijn drie fietsen. Wie heeft een fiets?
Wachten.
Evet kızım.
Wie heeft een fiets?
Wie heeft een, een fiets? Diyor e, kaç bisiklete sahip diyor. Cevabı ne olacak bunlardan?
Wacht okuyayım ilk önce.
Şimdi
Dit is een fiets.
bir bisiklet.
Er zijn die
Baba. Baba. Baba.
zijn er
Efendim babacığım.
Bak kendime.
een een zij heeft
Hoş geldin, boş geldin. Bu nereden geldi? Bu ne?
Bu yere geldi.
Bu nereden geldi?
fiets. Is een
Bu nereden geldi kız? Bu, bu ne?
İşte kalktım.
Dit dit is is een een
Bu ne kız?
Kalktım kalktım.
fiets. Fiets.
Bunu kapat.
Er er zijn zijn
Kalktım.
Çocuk ders
Kalktım.
vier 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 Bu.
çalıştırmayan bir çocuk haylazımız var. Buralar ortalığı katıp karıştıran. Evet ne olacak? Dur bakayım hangisi önce sor.
Bak.
Ben
Bir dakika baba. Ben şeyi gördüm. Aa bu taraftaymış.
Şimdi bak. Bak şu mu olacak? Dit is een fiets mi olacak?
Baba bir dakika. Burada ya ben hemen bu tarafa çağırıyorum. Bak baba. Burada dit is een fiets bak. Burada dit is een fiets zaten. Burada er zijn drie fiets. Er zijn drie fiets.
O da değil.
O yüzden geriye bu kaldığı için bunu
Dört tane değil. Ya
Zij heeft een fiets. Heeft zij een fiets?
Bakma. Kalkma baba.
şimdi ne diyor? Heeft zijn e, o kadın bir bisiklete sahip mi diyor.
gel gel.
Sen ne diyeceksin?
Ya. Bu kelimelerde yok yok. Ya ya.
Ja.
Thank you da. Bitmedi daha. Çek baba.
Bunu açamam babacığım.
Çek çek.
Geldin mi?
Şimdi dit is een broodje ne demek? Ee, ona nasıl bir soru sormamız lazım?
What is dit? What is dit soralım.
Ee, tam orada bir tane daha diğerleri de soru. Bak diyor ki ne diyor?
Ama öbürlerinde olabilir.
Bak what is dit olabilir. Bu ne demek?
Geldim. Geldim.
A Ü
Geldim.
Ama buradan neyi anlayacaksın?
N bro.
What is dit dediği zaman dit is diye başladığın için muhtemelen what is dit %80 cevap o. Eet u een broodje? Siz bir yemek şey e,
Baktı baba. Baba. Baba bir okumaya başlayayım.
siz bir e, sandviç yer misiniz diyor.
Hoeveel brood zijn er?
Olmaz. Hoeveel broodjes zijn er?
Baba baba.
Şimdi hoeveel kaç tane broodjes e, kaç broodjes?
Bir şey diyeceğim baba. Ben anladım anladım bak sana anlatmak istiyorum. Bu hani bak birazcık daha şu tarafa gel de.